Evet saygıdeğer arkadaşlar, dün gece usulca makamımda otururken Instagram'da bir tane video gördüm. Ablanın bir tanesi almış Kuranı Kerim'i rendeliyor. Yani insan ilk başta bir görünce salak adam diyesi geliyor ama demedim. Sonra şey demesinler, o daha şuncacık bir YouTube kanalısın, daha YouTuberciksin. Sen kadına nasıl erkek adam dersin derler. Derler derler. Ablanın üzerinde kadınlara özgürlük yazılı bir tişört var. Model bu zaten gördünüz. Öyle başka görsel ya da video falan koymayacağım. Yani bu biraz daha çok konuşma üzerine olacak. Şimdi yani İran'da şeriat yönetimi hakim. Yani kadınlara yönelik de çok özel yasaklar var. Mesela ülkeden çıkması için babasından ya da eşinden izin alması gerekiyormuş. Bu Kur'an'ı yırtan ablamız da kaçarak gelmiş Danimarka'ya. Danimarka'da yapıyor zaten orayı İran Büyükelçiliği'nin önünde. Artık kimden, neyden kaçıyor ben bilmem. Bazı haber sayfaları da şey demişler hani, çevredeki kimsenin dur dememesi de dikkat çekti. Ya oğlum bak, dün söyledim, bugün de bana söyletme. Kimse seni kollarını açıp da vay Müslüman gel bir çay içelim diye beklemiyor. Bunu kafana koy. Tabii sonra ben dün gece yattım. Dedim ki bu kadın benim için bu kadar önemli mi? Değil. Sonra kalktım bir ufaktan bir araştırma yapayım dedim. Baktım kadın İran asıllı bir sanatçıymış. Kendisi mankenlik falan yapıyor. Ama tam bir İslam düşmanı yani. Danimarka'da da rahat durmuyor. Polislerle falan sıkıntılı bir tip. Hani bu soyunup soyunup böyle ortada gezenler var ya, o modellerden bir kadın. Şimdi bu kafaya bir şey anlatamazsın. Yani bu zaten ne yaptığının farkında. Bilerek yapıyor. Asıl sıkıntı yani şurada başlıyor. İşte şeriat gibi ağır düzenlerin oluşturduğu ön yargıdan dolayı kimsenin de bir şey araştırdığı yok. Ha diyor, İslam diyor, özgürlük yok. Bir de bu tipleri görünce bunların anlattığı gibi sananlar da var. Sonra da Kuran yırtan da olur böyle. Ondan sonra yakan da rendeleyen de. Özgürlük adı altında yapıyorlar bir de bunu ya, ben bunu tutuyorum. Kardeşim sen benim kutsal kitabımı özgürlük adı altında hiçbir şey yapamazsın. Aynı şekilde diğer kutsal kitaplarda da bir şey yapamazsın. Bu özgürlükten çıkıyor ki zaten bunlar da bunun farkındalar ama salağa yatıyorlar. Hatırlarsınız Yeni Zelanda'da da cami saldırısı olmuştu. 51 kişi hayatını kaybetmişti. Bu hareketi yine İslam düşmanlığından ve Türk düşmanlığından yapmıştı o manyak herif. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? İnsanlar kitleler halinde İslam'a geçti. O salak adam var ya, bu elinde silahla milleti tarayan. Gideceksin ona diyeceksin ki oğlum bak sen böyle böyle yaptın ya.
Ulan millet var ya İslam'a geçti yani, bayağı kişi Müslüman oldu. Çıldırsın kendini yesin içeride beyinsiz. Ve o adam müebbet yemişti. Bu da Yeni Zelanda'nın tarihinde ilk defa olan bir şey yani. Tabii ben var ya tarihe geçtim. Ne yaptın? İlk defa bir ülkede müebbet yedim. İlk yiyen benim ya. Afiyet olsun canım. Bir diğer konu ise Mete Gazoz. Mete Gazoz biliyorsunuz olimpiyat şampiyonu olmuştu. Bu sene de dünya şampiyonu oldu. Yani klasik rutin hareketler. Gururumuz. Yaptı yine hareketini ama bak. Bak. Eh seni be. Eh seni be. Yani zannedersin ki gidiyor böyle bakkaldan elma armut alır gibi adam kupa alıp geliyor. Adam bu işin vakkosu babacım. Hemşerim ha bu arada yani bu da bir dipnot geçeyim. Yani bizde huydur yani bakkaldan iki elma armut bir çikolata bir de gidip arada bir böyle altın madalya falan alırız yani. Ne yapacağım ki? Huyumuz kurusun. <laughs> Saygıdeğer arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Çok da kafaya bir şeyleri takmayın. Rahat olun ya. Hadi bakayım.